Konjenital ya da diğer adıyla doğumsal skolyoz henüz anne karnındayken başlayan bir problemdir. Omurganın gelişimi sırasında omurların oluşmasıyla ya da farklılaşmasıyla ilgili bir takım problemler ortaya çıkabilir. Oluşma kusurları olarak bahsettiğimiz şey normalde dikdörtgen olması gereken omurun bir şekilde gelişmedeki bir problemden dolayı tam olarak oluşamaması ve dolayısıyla üçgen şekilli kalmasıdır. Farklılaşma kusurlarından kastettiğimiz şey ise birbirlerinden bir disk aracılığıyla ayrı kalması gereken omurların herhangi bir taraftan birleşik olması durumudur. Peki bu nasıl olur da skolyoza neden olur? Dikdörtgen olması gereken omurga üçgen şeklinde oluştuğunda bir eğrilik ortaya çıkar. Özellikle büyümeyle birlikte bu eğrilik daha da hızlanacaktır. Diğer taraftan farklılaşma kusurlarında olduğu gibi omurga bir taraftan yapışık kalmışsa, yani tamamen ayrılamamışsa buradan artık büyüyemeyecek, serbest olan kısımdan ise büyümeye devam edecektir. Dolayısıyla konjenital skolyozda asıl problem kemiklere aittir. Bu kusurlar birden fazla omurgada, hatta bazen birden fazla çeşit olarak ortaya çıkabilmektedir. Dolayısıyla problemin nerede olduğu, ne kadar şiddetli olduğu ve çocuğun büyüme potansiyeli tedavide karar verdiricidir. Omurga iki dönemde çok hızlı ilerler ve gelişmesini tamamlar. Bunlardan birincisi ilk 5 yaştır. İkincisi ise ergenlik dönemidir. Bu dönemlerde omurga hızlı büyüdüğü için eğrilikler de buna eşlik edecek şekilde hızla ilerleyebilir. Dolayısıyla bu süreler içerisinde bu hastaları çok daha sıkı takip etmek gerekir. Tedaviyi yönlendirebilmek için radyolojik yöntemler çok önemlidir. Bu iş röntgenle başlar, ancak problemin asıl ortaya konması bilgisayarlı tomografiyle mümkündür. Tabii ki omuriliğe ait problemleri ortaya koyabilmek için manyetik rezonansta çekilir. Sonuçta yapılacak işlemler ise birkaç madde halinde özetlenebilir. Omurga olduğu haliyle dondurulabilir. Gelişimini tamamlayamamış olan üçgen veya yarım vertebra çıkartılabilir. Sadece bir taraftan omurga kaynatılarak diğer taraftan büyümesine izin verilebilir veya hem göğüs kafesini hem de eğriliği kontrol altında tutabilmek için vektör dediğimiz bir takım özel yöntemlerle cerrahi tedavi gerçekleştirilebilir. Konjenital skolyozda alçı ya da korse kullanımının tedaviye önemli bir katkısı maalesef bulunmamaktadır.